İzmit Konak Hastanesi'nden katılıyoruz fuara. İsmim Serap Pehlivan. Ee, kurumsal iletişim ve pazarlama uzmanıyım. Aslında bu bizim ilk fuar deneyimimiz. Ee, o yüzden çok önemsedik bu fuara gelmekle ilgili ve gerçekten beklentimizi karşıladı mı? Ee, ilk anlamda evet karşıladı. Oldukça güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese öncelikle tabii ki teşekkür ediyoruz. Bizim amacımız Kocaeli bölgesi İstanbul'a yakın olan bir ilimiz. Yaklaşık Sabiha Gökçen altmış üç kilometre mesafede. E, tabii sağlık turizmi açısından İstanbul çok e, fazla talep görüyor. E, tabii ki hani bunun karşılığında yakın lokasyonda, doğayla iç içe, ulaşımı kolay, e, belli hizmet kalitesi olan kurumumuzu da biz biraz daha ön plana çıkartmak istedik. Bu amaçla bu fuara katılmayı da uygun gördük. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Bizim için çok keyifli bir fuar oldu. İnşallah bundan sonraki ilerleyen fuarlarda da birlikte tekrar karşılıklı buluşuruz.